Küsur senede onu bilmiyorum ama üç boyutlu görüyor onu.
Semiyolojik bir şekilde okuyor.
Onu fotoğraf olarak görüyor.
Ya işte geçtiğimiz günlerde şey yayınlandı ya, Ralamp. İsveç elçisi 1650'lerde gelmiş.
O tabii ki o.
Resim resim Alayı Hümayun.
Resim, evet Alay Hümayun var.
Ya düşün İsveç ya. Hiç akla gelmeyecek bir yer. Yani Avusturya vesaire değil. 4. Mehmet'in 1657 veya 58 tam hatırlamıyorum. Edirne'ye av için gittiği ilk seferin ordunun geçişini resmediyor. Birlikleri. İstanbul'daki bütün esnaf grupları, Yeniçeriler, askerleri resmediyor.
Evet.
Tek tek resmetmiş adam. Muhteşem bir şey yani, öyle tarif edilecek bir şey değil.
Ya aynı şekilde resim gibi fotoğraf çıktıktan sonraki dönemde de buraya gelen mütareke dönemindeki askerler de o kadar çok fotoğraf çekmişler ki.
Mütareke bakın 1850'lerden sonra İstanbul'da çekilen çok fotoğraf var.
Yani hepsi o
Çok var evet.
Sinan Hoca yayınladı ya o Boğaz resimlerini. Konstantiniye'den İstanbul'a Sinan.
İkincisi çıktı mı onun?
Çıkacak, bitirmek üzereymiş.
şeylerde o Fransız yazarlar mesela
İkincisi değil, Anadolu yakası.
Ha, Anadolu yakası yani ikinci dedi.
Anadolu yakası.
Lamartine gibi başka Fransızlardan çok gelen var buraya. Onlar da mesela acayip sadece neydi adam ismi ya, benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi Théophile Gautier gibi.
Ha.
Yani şehri öyle bir anlatıyorlar ki mesela mezarlıklarını, kahvehane.
Ama resim başka.
Hayır, ama yani resmen resim çiziyorlar onlar da.
Yani 500 sayfa yazıyla anlatamayacağınız bir olayı yeri gelir tek bir fotoğrafla anlatırsınız.
O kadar güzel anlatıyorlar ki. Bir resimle.
Onun için yani nereden nereye geldik, nereden nereye
Onların kitaplarında da var.
Evet.
geldik?
Kardeş katliyle ne alakası var?
Dur, şu şeyi şimdi görürsün. Alakası yok ama başta Sefir Süfera'dan bahsettik ya. Monşer dedin sen, Pelin Hanım kızlar yani <clears throat> o da gösterecektim, unuttum.
Evet.
Yani senin eli sopalı elçiler meselesinde.
Osman ama bu Osmanlı elçisi değil.
Müsaade et Erhan bir dakika Allah aşkına.
Hayır, Osmanlı elçisi değil bu.
Japon İmparatorluğu'na gitmiş. Ya 4. Murat'a gelmiş adam, dur.
Ha, Osmanlı'ya gelen elçi, giden değil.
Ben ne dedim?
Yani eli sopalı Osmanlı diplomatı dedi.
Saat 2'yi geçti. Elçi bahsinde gösterecektim diyorum.
Tamam.
Ha.
Unuttun, şimdi aklına geldi.
Unuttu. Deminden beri ne diyorum Erhan?
Tamam, yaşlılık, bir şey demiyoruz.
Yani Fatih konusunda söylediğimizi yanlış anlayan seyirci bile anladı, sen anlamadın. Allah Allah.
4 saat sonra aklı başına geldi.
Kendisini söylüyor.
<laughs> Evet.
Şimdi şeyi mi kestiniz? Bu elçiler dediğim gibi yanına ressam getiriyorlar, Allah'tan getiriyorlar. Çünkü İstanbul hayatının özgün görüntülerini onlarda buluyoruz. Şimdi efendim bu Hans Ludwig von Kufsteins. Bir iki sene önce ben bu sefirin torunlarıyla tanıştım. İstanbul'da bir davette, ama hangi davette unuttum. Yani bir kültürel faaliyetteydi ve onur konuğu olarak gelmişlerdi.
Aile devam ediyor yani.
Aile devam ediyor. Daha kötüsü şatoları duruyor. Ve bu resimler orada duruyor.
Daha iyisi. Kötüsü niye diyorsun?
O daha şaka işte, ona espri latife denir.
<laughs> Evet.
Yalnız Bu Kufstein'ın yaptırdığı tabloların bir tanesinin ben nerede olduğunu biliyorum. Türkiye'de o. Meşhur harem tablosu. Sen de biliyorsun o tabloyu. Hani kadınlar oturur çalgı çalarlar falan, bir de maymun oynar ortalıkta.
Özel müze değil mi?
Rahmetli Sevgi Hanım'daydı. Sevgi Gömülü'ydü.
Pera.
Şimdi Pera'da. Efendim, şimdi benim merak ettiğim şu. Sizin efendim ilmi bir nihayenize sığınarak açıklama isteyeceğim.
Estağfurullah.
Yani
Allah'a sığınırız biz orada.
şimdi efendim bir eğlenceyi resmetmiş bu Kufstein. Kufstein. Bir bayram eğlencesi 4. Murad'ın huzuruna yapılan bir eğlence diyor. Şimdi İlknur Hanımcığım o resmi bir verelim, demin verdiğimiz resmi. Yukarıya roketli bir adam çıkıyor. Bu Hezarfen mi değil mi? Şimdi ne bu? Bu bize yayınlandı mı bilmiyorum. Bu kitap Kufstein'ın çizdirdiği tablolar özel bir baskı yapılmış 1960'larda. O bizim Neslişah Sultan'daydı.
Ha, kitap vardı.
Kitap var onda. Ben rica ettim Sultan'dan, Sultan Efendi'den, onu taradım resimleri. Çok resim var. Fakat en garibime giden bu.
Bunun tarihi nedir tablonun?
Şimdi bu nedir?
4.
1628 Ocak.
Murat.
Ocak. Janvier yani.
Peki hayır, adamın geliş tarihi o.
Evet, resimler o zaman çizilmiş.
Hayır.
Geldiği zaman çizilmiş. Ne kadar kaldı bilmiyorum. Şimdi detaya girme. Yani
Hezarfen 4.
Hayır, hayır şundan.
Murat zamanında zaten.
Hezarfen değil bu. Şimdi
Ama Hezarfen olmadı kayıt.
Lagari mi? Kim bu? Lagari mi?
1632'deki Kaya Sultan'ın
Evet, düğününde.
evlenme düğününde
Boşanma düğünü nasıl oluyor?
Lagari İsa diye birisinin bu şenlikler sırasında rokette havaya çıktı.
Lagari. Ha. Şimdi bu ne?
İşte o büyük ihtimalle.
Ama nasıl 100 yıl önce çizmiş ki adam bunu?
Yüzyılda 1632.
Zamanında.
Benim bildiğim 1628-32 4 sene var. Yani belki de bu, şimdi elçinin bir şeyine bakarız. Elçilik yıllarına. 32'de de çizdirtmiş olabilir. Şimdi Evliya Çelebi Kaya Sultan'ın düğününü anlatırken Lagari İsa'dan bahsediyor.
Hı hı.
Şimdi iki tane biliyorsun tarihimizde önemli kişi var havacılık tarihi açısından. Bir Hezarfen Ahmet Çelebi kanat takıp Lagari'de füze benzeri bir şeyle uçtuğu söyleniyor.
Evet, Lagari Hasan Çelebi. Şimdi İlknur Hanım'dan rica etsek, hani İlknur Hanım yukarıda şu uzay mekiğiyle benzeyen altı kırmızı bir şey var. Onu büyütebilir misiniz?
Roket.
Roket gibi bir şey var yukarıda. Bu neyin nesidir? Büyür mü o? Belki büyürse o da bir adam uçuyor.
Şimdi orayı tarayabilirler. Evet. O büyük ihtimalle Lagari İsa.
İsa mı Hasan mı?
İsa. Ben İsa diye biliyorum.
Büyütebilirlerse eğer.
Ben İsa diye hatırlıyorum.
Bu çünkü açıklamasında evet şu. Bak adam var şeyin ortasında.
Adam ortada mı?
Hı hı. Adam var.
Ortada adam.
İçinde adam var bir şeyin.
Adam da siyah.
Kafes gibi bir şeyin.
Evet.
Bir şeyin içinde uçuyor adam.
Arkada Boğaz'ın yamaçlarıdır onlar.
Hı hı. Evet.
Yani bu adam burada uçuyor ve sefir bunu çizdirmiş gördüğü. Bu Erhan'cığım bu yayınlandı mı bizde?
Ki bunlar fiktif diyen uyduruk hikayeler değil.
Ben hatırladım.
Adam gördüğünü çiziyor dolayısıyla.
Değil, bunlar gerçektir. Kralına gönderiyor.
Ya şeyle o
Rapor bu sonuçta.
Dermacesine diyor, bu herif de uçtu diyor mesela.
Evet, bu bir rapor.
Bu yayınlandı mı?
ben ya şeyi hatırlıyorum bak. Üstteki adamı değil de alttaki resme benzer bir resim hatırlıyorum bir kitap.
Gemiler ona benzer resimler var ama.
Ha yani onu mu karış? Benim bildiğim yani
Evet. Biraz daha büyür mü İlknur Hanım bu?
hayır, büyür de bu sefer üstü kaybeder. Özel taramak lazım.
Yo, yani
Hayır, ekranda kaybolabilir.
küçüldü, belki büyür. Şimdi aşağıda bak. Birkaç çifte saltanat, evet bak, bak.
Heh, oldu.
Elinde de kılıç var sanki.
Bir şey var elinde.
Evet, UFO gibi oldu ha.
O hikayede bir şey vardı. Neyle uçar?
Ya şimdi
Bir şeyle çıkar o. Evliyada vardır o. Hay hay, elinde bir şey vardır onun.
füze benzeri bir şey, füze benzeri bir şeyle çıktığını,
Elinde bir şeyle çıkıyor. Evliyanın yazdığı öyle değil miydi?
hayır elinde bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Kısa bir kayıt var Evliya Çelebi'de.
Bir de bir köpek hikayesi yok mu?
Yok, şunu bir bitirelim de.
Köpeği yukarı gönderme.
Şimdi
O Yuri Gagarin'den sonra gittiydi maymun. Evet, yani bunu 1628 Ocağı'nda gelen Hans Ludwig von Kufsteins, Habsburg İmparatorun elçisi, yani Avusturya Macaristan
ya bu o açıdan.
İmparatorluğunun.
İmparatorluğu'nun elçisi böyle bir resim çizdirmiş.
Hayır, ben önceden söyleseydim ben elçilik tarihine bakardım.
Bunu kralına göndermiş.
Evet, enteresan bir şey. Çok enteresan bu.
Yani hükümdarın huzurunda yapılan bir şenlikte 4. Murad'ın bir herif uçuyor. Bir adam uçuyor. Rokete binmiş uçuyor.
Yani şeyle bak birebir örtüşüyor.
Belki kanat takmış.
Şimdi Evliya Çelebi diyor ki Kaya Sultan'ın evlenme şenliği sırasında Lagari İsa gökyüzüne çıktı diyor.
Hı hı.
Rokete benzer bir aletle.
Evet.
Şimdi bu ilk tarihteki ilk füzeci olarak biz bunu kendimize yontuyoruz. Hezarfen Ahmet de yine bu dönemlerde kanat takıp uçuyor. Şimdi yıllardır bu tartışılıyordu biliyorsunuz. Ben şu kanaatteyim. Ben Evliya Çelebi'nin doğru söylediği kanaatindeyim. Şimdi tartışılıyor da Evliya Çelebi uydurmuştur falan diye. Şundan insan biz abarttığımız için millet bunu şey yapmıyor. Bu tür şenliklerde çok eski dönemlerden itibaren böyle kanat takıp uçan bu tür şeyler yapanlar var.
Cambazlar vesaire.
Hı.
Bu makineye dönüşmemiş. Yani önemli olan o. Yani siz bunu makineye dönüştürdüğünüzde bir şey ifade eder. Ama bu senin gösterdiğin son derece önemli. Yani ben ilk defa gördüm. Yani alttaki resme benzer bir resim hatırlıyorum.
Şimdi o zaman İlknur Hanım rica edelim. İki resim daha verdim zannedersem, yani bununla beraber. Onlara da bir bakalım. Şimdi bu elçinin saraya gitmesi.
Bunu biliyorum. Tamam, bunu biliyorum. Ha bu şey ya, tamam bunu Karl Tepli 4. Murat döneminde İstanbul'a gelen bir elçilik heyetinin şeyini yayınladı.
Hı-hı.
O dediğin adam. Tam ismini hatırlamadım. Karl Tepli'nin kitabı var. İstanbul Ansiklopedisi Kütüphanesi'nde de var. Bu resim var.
Bu resim.
O resmi de oradan hatırlıyorum öbürünü. Fakat küçük olduğu için demek
İlknur Hanım, bir de ötekine bakabilir miyiz? Galiba bir tane daha vardı. Yoksa oradan bağırın, ben duyarım. <laughs> Nasıl bağırıyor? Araba bu yok. <laughs> Yok bu değil, bu değil, bu değil.
bu Venedik elçisi.
Bunu anlatacağız. Bu Venedik doçu, bu elçisi bu.
Bu Venedik elçisi bu. Evet.
Bakın koluna girmişler.